Merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün önümde notlarımda neler var? Tabii ki altın var ama neden altın var? Amerika'da federal hükümet yeni mali yıl başlamadan önce kongrenin geçici bütçe tasarısını onaylayamaması nedeniyle kapandı. Bu daha önce 7 yıl önce olmuştu. 7 yıldır ilk kez kapanıyor. Diğer taraftan tabii ciddi ciddi 750 bin çalışanı ücretsiz bırakacak bir karar bu. Diğer taraftan tabii işte altına gelecek olursak, altın da tabii bunlardan etkileniyor. Trump'ın planları, Orta Doğu planları, her geçen gün yeni açıklamalar, kazanı sürekli kaynatacak açıklamalar geliyor. Bu da tabii altına yarıyor. Şu anda altın kapalı çarşıda gram altın 5314 lira, altının onsuysa 3962 dolara yükseldi. Peki içeride neler var? İçeride aslında iki haber de CHP'den geldi. Birisi otoyollara ve köprülere ödenen garantili ücretlere kur zammı yapıldı. Geçenler fazla para ödemeyecek ama geçmeyen evde oturanlar bu kur zammını ceplerinden bir şekilde karşılamak zorunda kalacaklar. Bir diğeri ise yine CHP'den gelen bir haber. Meclis grubu tarafından hazırlanmış bir rapor var, ekonomi raporu. Buna göre borçlarımızla alakalı bir rapor. Onu da değerlendireceğiz. Onun dışında neler var? Otogaza çok ciddi bir zam geliyor. 1 lira 20 kuruşluk zam gelecek. Bir de bugünden itibaren geçerli kredi kartı faizlerinde yeni oranlar belli oldu. 25 baz puanlık indirim bugünden itibaren devreye girdi diyelim. Başlayalım o zaman. Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ebru.
Evet, isterseniz altın ve dolarla başlayalım. Dolar küreselde düşüyor. Dolar Trump'la da belki biraz itibarını da kaybettiği için küreselde düşüyor ama bizde işler pek öyle ilerlemiyor. Hem doları sormak isterim size hem de bu kapanmayla birlikte ve Trump'ın yaptıklarıyla birlikte, Orta Doğu planlarıyla birlikte altın rekor üstüne rekor kırmaya devam ediyor. Gerçekten 5314 lirayı geçti. Böyle her dakikada sürekli değişiyor. Sürekli üzerine 2 lira 3 lira daha fazla koyarak, katlanarak gidiyor. Ne diyeceksiniz? Nereye doğru gidiyoruz?
Şimdi önce şunu söyleyeyim. Biliyorsun benim kutup yıldızım altındır. Kağıt paraların hepsinin <clears throat> zaman içerisinde değer kaybettiğini, enflasyona muhatap olduğunu söylerim. Değeri politikacılar tarafından belirlenen bir paraya çok da güvenmemek gerektiğini hep ifade ettim. Beni dinleyenler de birikimlerini korudular. Altın bu ayda en yüksek getiriyi sağlamış ama ondan daha fazla getiri sağlayan bir de gümüş var. Altın %13 civarında, gümüş %19 civarında Türk lirası karşısında bir getiri sağlamış ki bunlar muazzam getiriler. Bir tek borsa kaybettirmiş.
Tabii bunlar enflasyonla eskale edilmemiş rakamlar ama bir de ona eskale edersen borsa daha da fazla kaybettirmiş demektir. Borsa niye kaybettiriyor? Türkiye'de işte bu kayyum atamaları, şirketlere el koymalar, ekonomik belirsizlikler, ekonomik kriz, piyasada paranın dönmemesi, kredi bulunamaması gibi bir sürü şey var. Yani şirketler zor bela ayakta kalıyor. Kim iflas edecek, kim konkordato ilan edecek belli değil. Ama Amerika'ya dönelim. Şimdi hep ne demiştik? Bir paranın değeri ne o parada imzası bulunan ve o paraya sahip olan devletin itibarı belirler. Öngörülebilirliği belirler. Trump Amerikan devletinin öngörülebilirliğini ve itibarını çökerten bir figür. Yani adam devlet gibi devlet yönetmiyor. Yani tuhaf tuhaf işler yapıyor. Yani ne yapacağı belirsiz. Ne yapacağı belirsiz siyasilerin yönettiği bir devletin parasına kimse güven duymaz. Eskiden bir olay olduğu zaman dolar güvenli limandı. Şimdi bir olay olduğu zaman artık altın ve bir miktarda euro güvenli liman. Dünyada olayların nasıl seyredeceği meçhul. İşte <clears throat> İran'a tekrar yaptırımlar başladı. Rusya'ya karşı Trump'ın sertleşeceği bekleniyor. Çünkü Trump ya ben Putin'le konuşur anlaşırım diye iddia ediyordu. Anlaşamadı. Daha geçen gün Rusya 400'den fazla füze, uçak, drone bilmem neyle Kiev'e saldırdı, Ukrayna'ya saldırdı. Bir Türk vatandaşımız da orada öldü. Şu anda Orta Doğu'da biraz işler yatışmış gibi görünüyor. Suriye böyle bir donuk durumda. Gazze'de sorun çözülecek mi? Bunu bu bir iki gün içinde göreceğiz. Eğer Hamas silah bırakıp teslim olmayı kabul ederse çözülecek ama direneceğim derse orada dünden beter bir durum ortaya çıkar. Yani olay karışık. O yüzden herkes altına hücum ediyor. Yani biz altın 4000 dolar ons falan diyorduk. İşte neredeyse geldi.
Evet. Herhalde yükselmeye de devam edecek değil mi? Yani kısa bir sürede ya da bir alım fırsatı yakalayabilir mi yatırımcı bu aralar, ne dersiniz? Her şey bu kadar gelmek biraz ama.
Ya onu çok öngöremiyorum. Çünkü bütün bunlar öngörülemez figürlerin ne yapacağıyla belli olacak. Şimdi elimizde kimler var? Trump öngörülemez bir figür. Putin öngörülemez bir figür. İran öngörülemez bir figür. İşte Netanyahu öngörülemez bir figür. Gazze'de Hamas öngörülemez bir figür. Dolayısıyla bu kadar öngörülemez figürün etkin olduğu bir coğrafyada ne olacağını kestirmek zor. Ama olayların çok hızla yatışacağını düşünmüyorum. Geri çekilmeler olabilir. Geri çekilmeler alım fırsatı olarak kullanılabilir. Ama çok da dikkatli olmak lazım.
Evet, haklısınız. Peki gelelim içeri o zaman. Dediğim gibi CHP bir ekonomi raporu hazırlamıştı. Aslında net borçlanmamızdan bahsediyor. Bütçe yasasıyla belirlenen ve artırımlarla en fazla 2 trilyon 133 milyar liraya çıkabilecek borçlanma limiti vardı. Ama biz 8 ayda bunu 2 trilyon 52 milyar lira net borçlanmışız. Geriye de çok fazla bir şey kalmamış. Bu sadece 8 ayda. Diğer taraftan da faiz yüküne baktığımızda ana para tutarını da geride bıraktı. Ne diyeceksiniz peki, bu rakamlar bize ne anlatıyor? Nereye doğru gidiyoruz?
Ya şimdi tabii Türk ekonomisi de öngörülebilir bir ekonomi değil. Çünkü Türkiye'de neyin olacağını, neyin olmayacağını öngöremiyoruz. Yani bir sabah bakıyorsun bir belediyeye kayyum atanmış. Bir sabah bakıyorsun bir il başkanlığına kayyum atanmış. Bir sabah bakıyorsun bir şirkete kayyum atanmış. Dolayısıyla ne olacağını ne olmayacağını öngöremiyoruz.
Evet.
Öngörülemeyen bir ekonomide de bir şey söylenemez. Yani düne kadar işte Türkiye'nin en büyük medya grubunun sahibi olan Ciner bunları sattı. Önce sattığı adamlara kayyum atandı. Sonra tuttular Ciner'e kayyum atadı. Şimdi Ciner de iktidara muhalif bir yapı değil. Yani tuhaf işler oluyor. Daha tuhafı bak, Amerikan gezisinden Cumhurbaşkanı çok büyük bir böyle şov amaçlıyordu. Hakan Fidan'ın konuşması, bu Kaan uçaklarının motorunun Amerika'dan alınamadığı için de üretimin devam edemediğini ifşa etmesi. Daha gitmeden evvel Trump ve Trump'ın oğlu ve Erdoğan arasındaki bir görüşmeyi CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in ifşa etmesi. Şeyde işte uçakta gazetecilerin soruları İletişim Başkanlığı'ndan aldığının ortaya çıkması. Şimdi bunlar bana AKP içerisindeki bir iktidar mücadelesine anımsatıyor. İşte bu NTV muhabir çocuğun sosyal medyaya da yayınlayan, yansıyan şeylerinde görünüyor bu. Şimdi dolayısıyla ne olacağını hiç kimse öngöremiyor. Bir kere en büyük sorun bu. Öngöremediğim bir şeyde de herkes emniyetli limana çekilmeye çalışıyor. Herkes parasını güvenli alanda tutmaya çalışıyor. İşte mesela Ciner bile bir sürü şirketini yurt dışına çıkarmış, bir sürü sermayesini yurt dışına çıkarmış. Yani Ciner topun ağzındaki şirketlerden biri değildi.
Evet.
O yüzden ekonominin iyileşeceğini ümit eden kimse de yok. Herkes kötümser. Yani kimse yarın bugünden iyi olacak demiyor. Dolayısıyla bu karambol içerisinde Düne göre parametrelerimiz de daha kötü. Tamam, yani enflasyon düştü düşecek diyorlar. İşte faizler indi inecek diyorlar falan ama bunlar işin detayı. İşler yürümüyor. Ekonomi çok tıkandı. Bu noktada ya firmalar batmaya başlayacak, daha hızlı batmaya başlayacak ya kesenin ağzını açacaklar. Kesenin ağzını açınca enflasyon artacak. İşte yoksulluk sınırı 91 bin liraya çıkmış. Açlık sınırı 28 bin lira. Daha bak Ekim, Kasım, Aralık 3 ayda insanlar 22 bin lira asgari ücrete, 16.800 lira en düşük emekli maaşına talim edecekler. Yani bunlar korkunç şeyler. Dolayısıyla ekonomiye güven fevkalade az. Ekonomiye güven yoksa da bu işleri toparlamak neredeyse mümkün değildir. Herkes böyle kenara çekilmiş, altında, gayrimenkulde ve dövizde bekliyor.
Evet. Evet. Peki aslında bugün CHP'den iki tane haber var demiştim. Bir de onu konuşalım. Aslında bu köprüleri uzun süre konuştuk. Yayınlarımızda da senelerdir de konuşuyoruz. Şimdi CHP Genel Başkan Yardımcısı Deniz Yavuz Yılmaz da bu yap işlet devret yöntemiyle inşa edilen işte köprü, tünel ve otoyolları işleten firmalara yapılan garanti ödemelerin güncel döviz kuru üzerinden yeniden hesaplandığını ve böylelikle zam yapıldığını açıkladı. Siz aslında hep diyordunuz yani hani o kuru gel, gel kardeşim buraya, hatta öyle anlatmıştınız. Hani TL'ye çevirelim, neden kur üzerinden, neden döviz üzerinden veriyoruz demiştiniz. İşte yeniden bu garanti ücretlere kur zammı yapılmış. Ya biz geçerken belki ücreti yüksek ödemeyeceğiz. Yine dolaylı olarak cebimizden çıkmış olacak.
Bir şey fark etmiyor. Hani bu köprüler yapılırken devletin cebinden tek kuruş çıkmayacak demişlerdi. Şimdi katar katar para çıkıyor. Şimdi yatırım yapmak iyidir. Ama bak ben çok uzun yıllara sari iş hayatında şunu gördüm. Her iş insanını ve her devleti yanlış yatırım batırır. Yani yanlış bir alana, yanlış fiyata yatırım yaparsan sermayeni, servetini kaybedebilirsin. Şimdi Türkiye'de bir köprü yaptım, yol yaptım, şunu yaptım, bunu yaptım modası var. Ama atalarımız ne demiş? Ayağını yorganına göre uzatacaksın. Ülkenin boyutuna göre işler yapacaksın. Sen algı operasyonlarında kullanmak için bak ben yol yaptım, köprü yaptım demek için işte, uçulmayan havaalanı, geçilmeyen köprü, gidilmeyen yollar yaparsan sonuçta halk bunun bedelini değerini kaybeden para, enflasyon ve en kötüsü hayat pahalılığı olarak yaşar. Olan bu.
Evet, haklısınız. Peki, o zaman bugünü de böyle kapatalım.
Bu biraz şeye benziyor. Ben şu örneği veririm hep. Gecekondunun bahçesine olimpik yüzme havuzu yapmaya benziyor. Yani onda var diye hadi ben de yapayım dersen sonuçta patlarsın.
Evet, haklısınız. Peki, çok teşekkür ediyorum hem size hem de kıymetli izleyicilerimize. Yarın görüşmek dileğiyle diyelim o zaman. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.